Sizlerle değişik bir oyun oynayacağız. Hemen başlayalım. Evet, çok oyuncu oynayacağız. Şimdi hemen başlayalım. Lop yok. Dur bir şey. Bir dakika. Buradan işte değiştirebiliyoruz. Ne yapalım? Köpek yapalım. Dur be. Tavuk döner. <laughs> Oğlum birisi tavuk döner yapmış. Evet. Ya baline. Evet, şimdi oynayabiliriz. Evet, şimdi büyüyeceğiz böyle yavaş yavaş. Alayım ben onu. <laughs> Çok büyük. Oo, böyle bu güneş mi var? Güneş anlayamadım. Allah gelme abi, sen geleyim deme. O büyüdük. Bunu ben almayayım. Güneşlerin ne olduğunu anlayamadım. Allahu Ekber. Alabiliyor muyum? Yiyemiyoruz galiba. Aha. Gel lan buraya. Benden kaçmaya çalış. Niye kasıyor aga? Aa, yapma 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 yapma. Ya of ya. Bir dakika. Oha abi sen gelme abi, Allah rızası için gelme. Abi Allah rızası için. Allah rızası için gelme abi. Allah'ını seveyim gelme. Hayır. Hayır, koş koş. Gel lan. Allah abi gelme abi gelme. Blok Allah rızası. Sen de gelin aga siz buraya. Abi blok. Abi büyük. Hayır, giremem oraya. Böyle çok zor. Allah gireyim deme sakın. Baba Allah rahmet eylesin. Aa, girdik. Sana gel sünger Bob bu mudur nedir sende? Büyüyünce çok yavaşlıyoruz.
Hop. Onur. Abi gelin. Son ütücü ne? Böyle isim mi olur? Küçücük miniciyiz. Göremiyoruz. Ay. Yakalayama. Tavuk döner. <laughs> Tavuk döner istilası. Tavuk döner istilası. Allah. Tavuk döner istilasını kazanan olduk. Gelme abi gelme. Allah rızası için gelme. Allah. Kaç kaç abi kaç kaç. Bu ne lan? Çekirge kal. Şimdi şunu al. Oh my god. Çok kasıyor. Son ütücü. VO son ütücü. Abi böyle bir isim mi vardır? Ne yapıyorsunuz? Giremedik. Oh my god. Oh my god. Onur gel lan sen de. Abi olaylar karışık. Abi Allah rızası için. Dede gelme. Girme. Bunlara artık büyük olduğumuz için. Atma abi vallahi. Gel lan buraya. Ne? XD. Penguen gelme. Abi Allah rızası için gelme. Allah'ını seviyorsan. Zehir atma sakın. Al. Son sütçü ne yapıyorsun? Niye? Niye yaptın? Son sütçü ne yaptın? Niye? Niye? Sinc. Bunu yapacağım. O büyük büyük büyük. Adam XD aldın Allah. Tavuk döner. Tavuk döner istilasına yakalanmayın. Sakın yakalanmayın. Abi. Son sütçü abi. Türkler var. Oyun çok güzel. Allah Allah Allah. Şu an özelliğim yok. Ve oyun çok kasıyor. Bomba alabiliyor muyum? Bomba. Küçücük sincap olduğum için bomba alamıyorum. Abi biraz puan verin Allah rızası için. Bomba. XD alamıyorum. Niye alamıyorum? Büyüme. Büyüme iksiri. Şimdi yaktım seni. Gönder Allahu Ekber Allah. Gönderdi. Neyse. Büyüyelim, büyüyelim.
Oyun. Kaçtık. Kaçtık. Bu arada sakın tavuk döner istilasına yakalanmayın. Çok fena. Şimdi ben sana fırlatmaz mıyım onu? Niye hocam ben bunu alamıyorum şimdi? Ya büyüğüm şöyle. Ne oldu lan? Allah'ını seveyim, nasıl oluyor? Nasıl oluyor? Allah! Ne oldu? Ya son üçüncü. Millet nasıl isimler? Onur gelme, özür dilerim. Ne oluyor oğlum burada? Türklerin oyunu resmen. Bu ne, herkes oynuyor. Tavuk döner abi. Tavuk döner. Allah Allah, biz şuradan kaçalım ya. Onur gelme. Ay lan. Lan. Büyümemiz lazım bizim. Oh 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 oh. Abi o mavi geldi. Gelme abi. Atayım deme Allah'ını seveyim de. Allah. Am millet çok güçlü. Onur. Onur beni yeme abi. Abi Allah rızası için. Hayır hayır. Yeme beni. Oh. Geçebiliyor muyum? Ben de geçmeyeyim. Allah koş koş koş. Gel abim sen buraya. Şimdi yaptım. Abi Allah.
Карта Озонбанка с бесплатным обслуживанием выгодно платить и тут, и там.
Тут и там платите картой Озонбанка.
Ha millet bizi yiyor yiyor yiyor. Ama çok fena yiyor. Ben bunu alacağım. Roblox'taki bir tip bu. Bizce Dream var mıdır bunda? Dream yani. <gasps> Bomba abi yapma. Kaçarım ki. Kaçarım ki. Oo büyüdük. Onu. Abi atma. Aha. Yani. Blop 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 gel buraya. Blop. Allah.
Gel buraya. Neredesin? Gel buraya. Gel buraya. Kaçtı ya. Oo! Ya abi bir kere, bir kere, bir kere, bir kere. Bir kere ya. Çık. Çık. Nasıl çıkıyor? Böyle açmamış. Bu ne? Bu ekşi yüze benziyor biraz. Abi gel. Blok. Blok. Ne oldu blok? Bu ne? Tamam. Ya abi. Lan bu FNAF Foxy değil mi lan? Küçük halini koymuşlar. Of! Kaç vur ver abi. Ne oldu lan, benim yemeğimi mi yiyecektiniz? Enayiler. Allah! Allah Allah Allah. Hoppan. Gördüm. Allah. Benden büyük abi, kaçma kaçma. Birleşelim.
Карта Озонбанка с бесплатным обслуживанием выгодно платить и тут, и там.
Тут и там платите картой Озон.